İşte Analiz programı olarak Ordu'da Yumurta Üreticileri Birliği'ne konuk olduk ve yanımızda Celal Bey var. Celal Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben 41 yaşındayım. Ordu Fatsalıyım. Ordu İli Yumurta Üreticileri Birlik Başkanlığı vazifesini icra ediyorum şu anda.
Birlik olarak faaliyetleriniz nelerdir?
Biz birlik olarak bölgede 40'a yakın üreticimizle faaliyet gösteren bir kurumuz. Üretimimizin tamamı organik yumurta üzerine. Biz burada kendi tesislerimizde ürettiğimiz organik yemlerimizi üreticilerimize veriyoruz. Onların üretmiş olduğu organik yumurtaları şu anda içinde bulunduğumuz tesise getirip burada paketlemesini yapıp Türkiye'nin her tarafındaki marketler zincirine dağılımını yapıyoruz.
Organik yumurta nedir?
Şimdi organik dediğimiz olay bir kere sertifikasyona tabi üretilen üründür. Bu bir sertifikasyon firması tarafından sertifikalandırılır. Bunun takibi yapılır. Yumurtalar belli dönemlerde analize gider. Ve en önemli faktör organik tavukların beslendiği yemin tamamen GDO'suz ham maddelerden oluşmak zorunluluğu. Yani bizim yemde kullandığımız ham maddeler tamamen GDO'suz ürünlerden oluşur.
İsteyen herkes organik yumurtaya ulaşabilir mi?
Şu anda Türkiye'nin her tarafında bizim dağıtımını yaptığımız marketler zincirinde vatandaşlarımız bu yumurtayı tedarik edebilirler.
Celal Bey'e teşekkür ediyor ve mikrofonlarımızı Ordu Tarım İl Müdürü Kemal Bey'e çeviriyoruz. Kemal Bey, organik yumurta ve tavukçuluk çalışmalarınızı anlatır mısınız?
Ana ürünümüz fındığın bir yandan verimi ve kalitesini artırmaya yönelik çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bir taraftan da bu ana ürünümüz fındığın yanında üreticilerimize ilave gelir getirici konular üzerinde çalışmalar gerçekleştiriyoruz. İşte bunlardan bir tanesi serbest sistem yumurta tavukçuluğu. Serbest sistem yumurta tavukçuluğu bizim üzerinde 2014 yılında çalışmaya başladığımız bir konu. İlk olarak 2014 yılında üniversitemiz, Ordu Üniversitemiz ve İl Tarım Orman Müdürlüğümüzün birlikte hazırladığı bir projenin DOKAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nca desteklenmesi suretiyle bu çalışmalar başlatıldı. O dönemde 2014 yılında biz fındık bahçelerinde, fındık bahçelerinin etrafını kafes tellerle çevirmek suretiyle, içerisine de bir kümes yerleştirmek suretiyle fındık üreticimize aynı fındık ürettiği bahçesinde ikinci bir iş imkanı sağlamış olduk. Serbest sistem yumurta tavukçuluğu böyle başladı Ordu'da 2014 yılında. Tabii ilk yılında biz Ordu'da 38 tane işletme kurduk. İkinci yılında bu 38 işletme 72'ye çıktı sayısı. Daha sonra da bu zaman içerisinde sayı artarak bugün 127 işletmeye ulaştık.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.